Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fatih ile birlikte Left dört Dead iki oynayacağız. Evet. Şimdi giriyoruz oyuna. Alo. Fatih konuş bir. Ko- konuş.
Konuşuyorum konuşuyorum.
Heh, tamam şimdi geliyor. Evet.
Giriyor galiba yavaş yavaş.
Evet bence de. Ee, bir dakika.
Sürü gelecek ya biraz sonra.
Herhalde bu arada evet.
Bakayım hangi harita seçmişsin. Ne bölge dini bölge.
Bayağı zor yer seçtim.
Ha, başlıyor.
Evet. Bir saniye.
Gemi gidiyor gemi gidiyor.
Biliyorum, bekle bekle.
Gitti bile.
Şuradan bir şeye bakacağım. Bir dakika Fatih. Hı.
Kit aldım. Hop silah. Hop gitar.
Tamam.
Bir gitar ve şey aldım ben gitar.
Şöyle.
Gel başladım ben. Anam o ne?
Bek. Ne oldu?
Bir şey jet geçti birden.
Aa!
Oh! Ödümü patlattın.
Oh! Bir dakika. Fatih. Anam arkadan da geliyor.
Anam
Oh! Tamam, çattan falan atlıyor bunlar. Anam anam.
sağda sürü var. Ha yokmuş.
Oy. Hadi. Biz nereye gidiyoruz?
Dolanıyoruz işte etraf dolan.
Bu ne? Açılmıyor.
Buradan değil ya gel buradan.
Evet. Diğer taraftan. Aa, buradan. Aa!
Anam dombili geliyor.
Aa, beni yakaladı.
Öldü öldü sakin.
Ana işte benim can kitim yok.
Basayım mı sana?
Dur bir dakika, benim silahım da yok.
Yok canım varmış canım varmış boş ver.
Ana ben silah almayı unutmuşum. Bir dakika bekle, ben silah alacağım. Hı, tamam ben de diyorum neden tabanca eleyim. Geldim.
Ben tekliyorum gitarla bu arada.
Sen neredesin? Evet. Anam anam.
Gel buraya.
Şuradan evet gidelim. Bir dakika, burada ne var? Oo.
Ne var?
Uf, kürek de var. Gitar alacağım ben. Hadi neredesin?
Üf, silahlar.
Ha, gel şu kapıları açalım. Bu açılmıyor.
Ben yeni bir silah aldım.
Açılmıyor kapılar.
Anam ben düştüm aşağıya gelin.
Geldim geldim. Gel. Aa!
Oha.
Anam ödüm patladı. İçeride biri var.
Tehlikeli asit mi? Bir şey asist atmış.
Işığın var mı senin?
Benim mi var?
Varmış varmış gördüm.
Aha. Oo ta tava var.
Şeyin yok. Bak,
Ben tava aldım.
herkes de var ışık.
Gel bakayım. Aa gel. Fatih gel. Bir yer buldum. Ah!
Oğlum.
<laughs> Ödüm koptu. Ay. Ay. Ay ay.
Bana vuruyorum bak, dikkat et. La bana vuruyorlar bunu bizimkiler.
Oy.
Ne var burada, silah milah var mı?
Ay gel, bir yer var.
Aa tava buldum. Aa, gitar daha iyi.
Aa, anam. Aha. Lan. Yürü yürü.
Buraya gelin buraya.
Geliyorum. Neredesin?
Kartonu patlattım.
Gel gidelim. Anam. Ah bu ne? Bu ne? Ah.
Lan zombi sürüsünü alarmı yapıyor.
Anam geliyorlar, geliyorlar.
Nereden geliyorlar?
Bilmiyorum, buradan, içeriden. Oo, sık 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 sık.
Hani?
Ay. Anam.
Yukarıdan geliyorlar.
Gördüm gördüm gördüm. Evet arkadaşlar, ben saklanıyorum. Buradan yardım edeceğim.
Videonun başında bir şey diyecektik de neyse. Bunlar çok zor ya.
Evet harbi. Of arkadaşlar bir saniye.
Ne? Kapı açılmıyor. Hayır.
Oy. Fatih neredesin?
Gel bitti galiba.
Nereden gidiyoruz? Dur bir dakika.
İleride. Buradan gel. Gel bitti oyun. Ana bitmiş.
Hani?
Burada bitiyor, gelin.
Bitiyor mu?
Evet tamam bitiyor burada. Bir taraf.
Fatih dur bekle, ben cam basacağım önce. Şu orada cam.
Tam bekle, içeride cam yeri vardır şimdi hiç.
Ay biliyorum, o yüzden onu almadan bir cam basayım da. Ha. Kapat.
Bitti.
O alarmlı bomba al diyor. Uy. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Fatih.
Efendim.
Evet şöyle.
Parktayız şimdi, parka gidiyoruz.
Parka mı?
Evet, parka gidiyormuşuz.
Aa evet, parka gidiyormuş. Park diyor. İki park. Evet. Allah Allah.
Aa, açıldı. Bakayım. Aa, bomba. Bomba güzel.
Dur bekle, benim açılmadı.
Molotof var. Molotof al istersen.
Aa bekle, nerede? Hah geldi.
Hiç, kit al.
O adrenalin bom şeyler.
Kitim var zaten.
O tabanca. Ben pom ben bu sefer pompalı alacağım.
Tamam, benim her şey doldu.
Molotov da alayım. Oh çok iyi.
Aa, tava mava var mı? Tava varmış. Tavayı aldım. Aa, gitarı düşürdüm. Gitar kalsın, gitar daha iyi. Açıyorum kapıyı.
Aç.
Açtım. Ana kapat.
Oğlum ne oluyor?
Gel gel içeriye gel. İçeriye gel.
Oğlum sen buraya gel.
Kapatacağım, kapıyı kapatacağım.
Üf, kapat. Dur bekle, şunlar dışarı çıksın mı? Çık. Hadi Fatih çıkalım hadi, hazır mısın? üç iki.
Gel gel, bitti.
Aman ya. Neyse.
Ben alacağım.
Ah. Ha?
Mermi doldurma yeri yok mu burada? Heh, varmış. Aldım, biraz daha mermi alacağım. Hop hadi. Tamamdır. Benim mermiler dolmuş hepsi.
Bir dakika.
Bunların ikisi de beni takip ediyor.
Sen neredesin ya?
Ana geliyor.
Ne geliyor?
Dombili gelmişti.
Ben...
Anam küçük. Bücür. Ana imdat. Eyvallah.
Aa, gitti değil mi? İyi tamam hadi.
Yukarıya çıkıyoruz, gel. Aa, biri bir şeyi yakalamış.
Aman sürü. Aa, çekil lan. Aha. Bir şey aldım. Lan at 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 yürü.
Gel buraya gelin.
Geldim geldim geldim. Fatih neredesin?
Yukarıya gittim ben.
Ay, oraya molotof attım ben. Gelenler yanacak. Oha!
Ben yapacağım biraz sonra sürü gelince. Bir, bir şey mi geldi birden?
Aa bir şey çekiyor beni.
Nereden çekiyor?
Ah. Oh.
Sakin. Sağdan sağdan gidiyoruz.
Gidelim.
Ben girdim.
Sen girdin mi? Bekle.
Labirent gibi bir yer bu. Hey, park.
Be.
Pardon.
Uy.
Gelin.
Ne?
Aa, patladı be.
Ha, avcı tüfeği diyor.
Avcı tüfeği al diyor. Aldım ben.
Ben de aldım.
Avcı tüfeği çok kötü aslında. Neden aldık ki?
O cadı var bir yerde. Bekle. <laughs> Aa, bana geliyor.
Geliyor sana geliyor. Geliyor.
Aa, kestim.
Aa tek.
Kestim. Fatih kestim. Headshot attım biliyor musun?
Ha?
Headshot attım.
Fark ettim. Aa bir şey birini çekiyor.
Ah. Kurtardım.
Kurtardık. Hadi gel buradan.
Ay. Dur bekle hemen şuradan.
Anam.
Lan bu ne?
Lan ona bir şey püskürdü.
Ay zombi sürüsü gelecek diyor. Ay geliyor.
Bomba alın, bomba alın.
Aa tava. Aa ne oluyor lan?
Bir şey sopa düştü. Aha. Şimdi yaktım çıranızı. Gelin lan yiyorsa. Sopayla döveceğim sizi. A
Anam. Anam.
al şundan hemen. Yemişim şeyi ya. Avcı tüfeğini.
Hadi gidelim. Abi avcı tüfeği bayağı iyi aslında. Ben bayağı iyi kullanıyorum.
Aa buradan buradan gelin.
Fatih çekil.
O pala var. Üf. Kafasını koparıyor bunların.
Fatih çekil, ben headshotlıyorum bunları. Gitme çok, bekle. Ben şu uzaktakileri hemen kafasından vuruyorum.
Oğlum bana bak. Pala tekliyor bunları kafasına.
Fatih arkanda. Oğlum ben bayağı iyiyim lan bu şeyde. Fatih bekle, uzakta duranları keseyim.
Kafasını koparıyorum ben bunların.
Oğlum çok iyi lan şu tüf- avcı tüfeği.
Hı.
Hadi Fatih gel, nereye gidiyoruz? Alo.
Geliyorum. Heh. Geldim.
Gel şuraya mı gidiyoruz?
Pala çok iyi bu arada. Anam. Birine vurdum. Ha, ölmüş o böyle.
Gel şuraya gidiyoruz. Herhalde.
Nerede? Bak ben, beni izle bak. Palayla beni izle. Tamam mı?
Hmm, izliyorum.
Gel buraya. Basıyorum. Ne? Tekledi bizimkiler.
Ben kestim oğlum. Headshotladım hepsini.
Ama buradan gidiliyor.
Avcı tüfeğiyle.
Gel.
İşte Fatih böyle uzakta olanlar.
Bak beni izle beni. Aa geldiğimiz yer. Yanlış yere gidiyoruz. Gelin.
Aa, evet. Demek ki oraya gideceğiz.
Anam. Sanki anam. Fatih geliyorlar arkanda.
Ne oldu? Aa Dombili geliyor. Dombili geçtim şimdi.
Anam asit atan var. Asit atar.
Ana bir şey püskürüyor.
Biliyoruz oğlum. Aha.
Palayla birden gaza geldim girdim.
Ana bekle bari.
La yardım.
Fatih neredesin? Oğlum dur, şunlar yardım ediyor. Ben hemen sen ölürsen canlandırma için şey
Kit var burada, kit aldım. Dur bekle, bana salın kitleri.
Fatih ne?
Kitleri bana salın kitleri.
Tamam.
Birini bana salın.
Abi nereye gidiyoruz biz ya?
Tamam al bunu sen al, bunu sen al gel.
Hayır oğlum, ben bende şu var bak. Biri ölürse.
Kit kit dedim.
Hayır kite gerek yok oğlum. Şey ölürsek işte diye şeyden var. Oğlum gel.
Aa bu ne, bomba, bomba buldum.
Ha gel şuradan.
Aa Elis'i yakaladı biri.
Aa Fatih.
Anam bir şey vurdu bana birden.
Hadi gel şuradan gidiyoruz.
Ha görmedim orayı. Anam ayvayı yedik ama biz.
Anam arkandan.
Ateş hattından uzak dur diyor.
Dur bekle. Eh.
Palayla. Aa, bu ne?